Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kartlardan açacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video yüklemiyorum. Sebebi bir köye gitmem sebebi var arkadaşlar. Bir de biraz alışmam gerekiyordu İstanbul'a falan. Evet, bir sürü bu kartlardan aldım arkadaşlar. Şöyle ben bunlardan 5 tane denedim arkadaşlar. Şöyle 5 tane denedim. Ve içinden neler çıktığını sürpriz olarak sona saklayacağım. Evet, sona saklayacağım arkadaşlar. Şimdi isterseniz birincisiyle başlayalım. Evet, şöyle açıyorum. Açalım. Evet, birincisi ne? Kerem Aktürkoğlu. Evet, birincisinde. İkincisi ve üçüncüsü neymiş ki? Tam göremedim. Hemen bakayım. Cameron ve Belguin herhalde. Evet. Kerem Aktürkoğlu'yla başlama çok güzel. Şimdi hemen ikincisine geçiyoruz. İkincisini de açıyoruz. Şimdi hemen şöyle çevireyim. Ben görmeden şöyle açayım arkadaşlar. Birincisi ne? Sanırım gene aynı kartlar mı? Evet. Aynı az önceki çıkan kartın aynısı çıktı ya. Böyle bir şey. Üçüncüsüne geldik. Şimdi açıyoruz. Şöyle yapalım. Açıyorum. Ve ne çıktı be? Şöyle bakalım. Oo, Nicolas Kante. Ve şöyle göstereyim bunları da. Ve de diğer kart, saniye. Kameram düşüyor. Diğer kart ise anladığım kadarıyla Beşiktaş'tan bir kart. Şöyle baktığım zaman bu Ante Rebic ve Chelsea'dan Lukaku. Evet. Gene biraz kötü çıktı. Şimdi ise de beşincisini açıyorum arkadaşlar. Ben burada videoyu durdurup açıyorum. Şöyle yapayım. Ne çıktı? Gene aynı kartlar mı? Evet arkadaşlar. Az önceki çıkan Lukaku falan filan çıktı. Artık videoyu durmadan geçiyoruz. Çok uzun video yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şu paketi de açıyorum. Şimdi hemen açalım. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu kim? De Bruyne. Gene Kerem Aktürkoğlu çıkan kartların aynısı. Şimdi de bir tane daha açıyorum. Yani inşallah bir Arda Güler bekliyorum be.
Hadi bakayım. FC Mobile'de şansımız yüzümüze gülmüyor. Hadi bakalım, açıyorum. Ne çıktı? De Bruyne ve Aktürkoğlu kartları. Çok fazla Aktürkoğlu çıktı be. Şimdi hemen bir tane, iki tane, iki tane daha kol var arkadaşlar. Yani çok fazla alamadım ama. Bunların devamını yaparım, merak etmeyin. Şimdi açıyorum. Şut ve gol diyor. Hemen şöyle yapıyorum. Nasıl açılıyor lan bu? Heh. Şuradan açtım. De Bruyne. Aa, bu ne abi? Hep aynı kartlardan çıkıyor be. Taktik yapıyoruz. Arda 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 Arda. Hadi bakayım. Arda Güler, Mbappe, Ronaldo be. Mbappe, Ronaldo, Arda. Icardi de olabilir. Hadi bakayım. Golden kart falan gelir mi? Açıyoruz. Hadi bir farklı bir kart. Hadi. O Muhammed Salah. Değil mi? Aynen, Muhammed Salah ve yanında kim lan bu? Mbappe. Uy, Mbappe çıktı. Bir de arkadaşlar Kerem Demiral. Uy arkadaşlar. Muhammed Salah ve Mbappe çıktı arkadaşlar. Şimdi daha var mı diye bakıyorum arkadaşlar, açmadığımız paket. Bakalım. Şimdi bunu açmıştık. Kante. Şimdi bunu buraya koyalım. Ben bakıyorum arkadaşlar, daha fazla var mı diye bakıyorum. Ama yok sanırım. Evet, yokmuş. Aa, bir tane daha var. Bu açılmış ama içinde. Ondan da şöyle kartlar çıktı arkadaşlar. Allah. Bundan ise de kamera gitti. Brezilya Cafu, Manchester City'den Grimaldo, bir de İspanya'dan kim lan bu? Spain. No, bu ne oğlum? Ortası Sabi Sabi. Evet. Böyle kartlarımız çıktı ama elbette en iyileri bu üçlü arkadaşlar. Muhammed Salah, Kerem Demiral, bir de yanında Mbappe, işte bu arkadaşlar. Video 6 dakika yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok üstüme yüklenmeyin. Şimdi bir de ne yapacağım biliyor musunuz? Üzerine bir FIFA patlatmamız yok mu be? Yok mu be? Çok iyi olur. Ama bu FIFA'yı bugün atmayacağım. Yani çok istemiyorum FIFA. Ama Mbappe çıktı görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben bunları bir de çizmek istiyorum arkadaşlar. Hani Kylian Mbappe çıktı sonuçta be. Şöyle Kylian Mbappe'ye ayırıyoruz ve Mbappe. Çok iyi kart. Yetenek 91. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hızı 97. Ondan sonra boyu 1.78.
Eurosu 190 milyon. Çok pahalı Mbappe ya. Bir de gücü 88, yaşı da 25. Daha genç oyuncu arkadaşlar Mbappe. Ama bu kart biraz eski galiba. Mbappe şu an kaç yaşında daha? Allah bilmiyorum ama Mbappe bir şu an bayağı yaşlı olduğunu söyleyemem. Şöyle Muhammed Salah falan da alayım. Çıkardığım en iyi kartlar arkadaşlar Mbappe, Muhammed Salah, Kerem Demiral, bir de Kerem Aktürkoğlu ya. Değil mi? Bir de De Bruyne çok güzel. De Bruyne çıktı, bir de Lakuku. Ondan sonra işte Ciro Atte. Yok. Oğlum bu ne? Kim ki? Ante Bebic çıktı bir de. Beşiktaş'tan. Beşiktaş'ın da dün maçı vardı. Çok iyi yendiler. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. 7 dakika oldu bu arada. Yani bu tarz videolar gelmesi için arkadaşlar aşağıdan abone oluyorsun bak. Şu aşağıda gösteriyorum. Şurada. Bak bilgisayar mouse'unu kaydırıyorsun şöyle aşağı. Orada abone tuşu var. Bir de videoya like atmayı unutmayın. 100 aboneye çok az kaldı. Ne olur bir şu adamı bir 100 abone yapın be. Ne olur be. Yani şimdi Ronaldo'yu geçebiliriz bak. Ronaldo'ya geçebiliriz. Sadece şu videoyu izleyen herkes bir abone olsun. Herkes bir abone olsun. Bakın. Bu kartlar pahalı bu arada. Çok pahalı mı? Yani tanesi kaç lira ki bunların? Bilmiyorum. Alırken hiç fiyatına bakmadım. Yani 90 lira falan bunların hepsi. Allah. 90 lira gibi yanına iki tane çikolata alınca 90 lira oluyor. Ama çıkardığımız en iyi kart Mbappe, Muhammed Salah. Yani bunlar çıkması mükemmel oldu be arkadaşlar. Evet, videomuz güzel oldu mu? Canınız sıkılmamıştır inşallah. Bu videonun aynısını arkadaşlar isterseniz yarın çekerim. İsterseniz ondan sonraki günde çekerim. FC Mobile videosu gelecek ve çok ilerledim diyebilirim sizlere. Yani o Ronaldo vardı eskiden. Aldıklarım Ronaldo'ydu. Neymar'dı? Bir de ne vardı? Kaleci falan vardı ama çok kötüydü eskiden. Şu an bakıyorum bakıyorum. Bu kartlar falan hepsi açtım. Şöyle Kerem Aktürkoğlu'nu da aradan sıyıralım. De Bruyne'ı da alalım yanına. Şöyle Kerem Aktürkoğlu. Yanında De Bruyne. Yani arkadaşlar böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.